Diyorum, o ikili mücadelesi çok önemli.
Evet, maçın ilk hücumu Fenerbahçe Ülker'den geliyor. Bo McCalebb.
İstediği şey sabırla çevirip uygun, yani set.
Bo McCalebb üç sayılık basket. Carlos Arroyo araya bayağı bir mesafe bırakıyor. Ersin Dağlı turnikeyi kaçırdı. Bo McCalebb hızlı geliyor. Bo McCalebb basket faul. Gordon faulü yapıyor.
Zannettim ki Arroyo hücum yaparken birdenbire ikili baskı başladı.
Ülker adına o Savaş çok müsait pozisyondaydı ama topu kontrol edemedi. Şimdi Arroyo, bu tempo Galatasaray'ın istediği bir tempo değil. üç sayılık atış ve basket Carlos Arroyo'dan. O Savaş bir serbest atış kullanacak.
Ergin Ataman.
Carlos Arroyo, Macvan, Macvan içeriği zorladı. Macvan'ın atışı başarılı ve Galatasaray farkı tekrar üç sayıya çıkardı. Batist bomboş. Batist ve Batist'in smacıyla Fenerbahçe Ülker öne geçiyor. Barış'tan bench'ten geldi. İki basket buldu. Şu andaki Macvan perdelemeyi kullandı. Ender şimdi Macvan. Gordon, Gordon içeriği zorladı. İkili oynamak istedi ama önlem alınınca David Anderson üç sayılık atış. Bu da başarılı. David Anderson bu kenarda. Ender bir an için boş kaldı. Atışı başarılı değil. Bogdanovic güzel bir pas verdi. Ömer Onan ve yirmi altı on dokuz yapıyor skoru.
Çünkü
Barış Ermiş. Şimdi Anderson o sevdiği nokta olmadığı için pası verdi.
pası verdi.
Barış Ermiş. Kaya Peker. Ömer Onan blok geldi Engin Atsür'den. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor Galatasaray Medical Park ve Arroyo. Mükemmel bir asist Furkan Aldemir'e. Dedikleri Emir Preldzic'i Luca Damonte oyuna aldı.
Preldzic'i mecbur.
Dong, Dong güzel sıyrıldı. Dong'un basketi eşitliği sağlıyor. Preldzic'ten başarılı değil Markoishvili. Hemen pası verdi Engin Atsür. Engin Atsür ve Engin Atsür Galatasaray Medical Park'ı öne geçirdi. otuz var. Sato, Anderson. Anderson üç sayılık atış. Yalnız nasıl disiplinli. Dönüp dolaşıp o iki yere gidiyor mutlaka.
Bogdanovic'i alması lazım. Bana göre.
Engin Atsür, üç sayılık atış Engin Atsür ve Galatasaray Medical Park otuz yedi otuz altı öne geçiyor. Bogdanovic'le Barış oyuna girecek. Fenerbahçe Ülker'de Arroyo. Arroyo içeriği zorladı. Bir tur attı, pozisyon yarattı kendisine ve otuz dokuz otuz altı yapıyor. Bilgiyi de aldık. Markoishvili, Dong, Gordon, Gordon, Oğuz'dan bir blok geldi. Gordon Furkan'ı gördü ve Furkan smaçlıyor. Fark.
Olduğu yerden de iyi sıçrıyor. Hareketli olmadığı zaman bile.
Emir Preldzic, Emir Preldzic Oğuz'u gördü.
Oo, oo.
Mükemmel bir asist. Yani
Canı hiç düşünüyor muydu ya da baş altı. Çok
şimdi Arroyo ile oynadığı için o daha kendini rahat hissediyor. Anderson, çok önemli bir basket geliyor Anderson'dan. Engin Atsür, Engin Atsür güzel bir hareketle döndü. Engin'in atışı basket. Engin Atsür elli bir kırk sekiz yapıyor skoru. Emir Preldzic. Emir Preldzic, Bogdanovic bomboş kaldı. Bogdanovic'in ilk basketi. Bogdanovic bomboştu. Markoşvili ve Markoşvili'nin basketi alıp on saniye kaldı, yirmi dört saniyenin dolmasına. Bo McCalebb içeriği zorladı. Sol eliyle müthiş bıraktı. Bo McCalebb müthiş bıraktı. elli sekiz elli beş. Ersin Dağlı. Emir Preldzic. altı saniye var. Ersin vardı karşıda. Emir Preldzic dört saniye. Emir Preldzic atışı ve basket geldi Emir Preldzic'ten. Ender Arslan, Ender Arslan içeriği zorladı. Arroyo üç sayılık atış Arroyo'dan. Furkan, Furkan'ın atışı başarılı değil. Cenk Akyol ve maç sona eriyor. Fenerbahçe Ülker Türkiye Kupası'nı dördüncü kez müzesine götürüyor. Galatasaray Medical Park finale kadar geldi. Finalde de müthiş mücadele etti.